Bugün konumuz Cumhuriyet'in 100. yılı. Özellikle 29 Ekim'den bir gün önce, yani 28 Ekim gecesini aktarmak istiyorum. 28 Ekim'de Bakanlar Kurulu, o zamanki Bakanlar Kurulu Çankaya'da toplanmıştı. Mustafa Kemal yemeğin belli bir bölümünde bir şey açıklamak istedi. Baktı bakanlar kendi aralarında konuşuyorlardı. Biraz da gürültü vardı. Dikkat çekmek için elindeki çatalı bardağa vurdu. Tıkladı. Ve ortalık sessizleşti. Ve Mustafa Kemal Atatürk şöyle dedi. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Türkiye Devleti'nin şekli hükümeti Cumhuriyettir. Bunu yarın mecliste anayasamıza koymaya çalıştıracağız. Bir anda bir hem coşku hem de bir soru işareti vardı. Şimdi bunu demek söz olarak kolaydı ama ülkenin durumu hiç de iç açıcı değildi. Şimdi size 3 önemli araştırmacı yazardan ülkenin o günkü durumunu aktarmak istiyorum. Zaman zaman istatistikleri okuyacağım. Ülke Birinci Dünya Savaşı'nı yaşamış, ardından da Ulusal Kurtuluş Savaşı yaşamıştı. Yorgundu, bitkindi ve yoksuldu. Ülke nüfusu 13 milyondu ama bunun 11 milyonu kırsal alanda yaşıyordu, yani köylerde. 40 bin tane köy vardı. 37 bininde hiç okul yoktu. 30 bin köyde cami bile yoktu. Hastalık bütün ülkeyi kırıp geçiriyordu. Bitle başa çıkarılamıyordu. 5 bin köyde sığır vebası vardı. Hayvanlar telef oluyordu, insanlar telef oluyordu. 3 milyon kişi ağır hastaydı. Verem, tifo, tifüs salgını ülkeyi kırıp geçirmişti. Dünyaya gelen, doğan her iki bebekten biri ölüyordu. Yine doğum yapan her 5 anneden biri ölüyordu. Ortalama insan ömrü 40'tı. 40 yaşlarına kadar yaşıyorlardı. Memlekette 337 tane doktor vardı. Sadece 60 tane eczane vardı. 8'i bunun Türktü sadece. 4 hemşire vardı ve sadece 136 tane ebe vardı. Birinci Dünya Savaşı'ndan ardından işgal, onun ardından Ulusal Kurtuluş Savaşı sonucunda Ulusal Kurtuluş kazanıldıktan sonra ülkenin durumu şu haldeydi. Yanmış bina sayısı 115 bindi. Hasarlı bina sayısı 12 bindi. Komple kül edilmiş köy sayısı 1000'den fazlaydı. Gemlik'te Karacaali mesela, Narlı köyleri de bunlardan birileridir. Yakıp gitmişti Yunan buradan. Ülkeyi yeniden inşa etmek gerekiyordu ama ülkede kiremit bile yoktu. Limanlar, madenler, demir yolları tümü yabancıya aitti. Bir karışı bile bizim değildi. Ülkede bir sermayedar grubu vardı gibi gözüküyor. Fakat bunun sadece %15'i Türktü. Geri kalanlar Levantenler ve yabancılarındı. Koskoca Osmanlı'dan kala kala 4 tane fabrikacık kalmıştı. Bunlar Hereke İpek Fabrikası, Feshane Yün Fabrikası, Bakırköy Bez Fabrikası ve Beykoz Deri Fabrikası. Sanayi işletmelerinin %96'sında motor yoktu. Elle çalışıyordu. Ondan fazla işçi çalıştıran iş yeri sayısı bütün ülkede 280 taneydi. Düşün, bugün bir küçük sanayi sitesinde bunun 5 misli var. Kişi başına milli gelir 45 dolardı. Elektrik sadece İstanbul'da ve Tarsus'ta vardı. Hatta buna güya vardı demek gerekir. Çünkü ülkedeki toplam elektrik üretimi 50 kWh saatti. 50 kW nedir biliyor musunuz? Bugün 100 daireli bir site için 250 kW, 300 kW trafo kurduruyorlar. Anlayın yani vaziyeti. Bir ülkeden bahsediyorum, 13 milyon nüfuslu. 4 mevsim kullanabildiğimiz öyle bir yol yoktu. Ya yazın kullanabiliyorsun Ya sonbaharda ya ilkbaharda. Otomobil sayısı sadece 1490'da. 4 tane şehirde özel otomobil vardı. Geri kalan hiçbirinde yoktu. Traktör sayısı sıfırdı. Biçer döver sayısı sıfırdı. Ayçiçeği üretimi yoktu. Şeker üretimi yoktu. Ekmeklik un ithal ediliyordu. Pirinç ithal ediliyordu. Bütün memlekette bu kadar büyük arazide sadece 5000 hektar sulanabiliyordu. O da köylülerin gayretleriyle, çiftçilerin. Dirhem, okka, çeki, arşın, kulaç, fersah gibi ölçülerimiz vardı. Ağırlık ve uzunluk ölçülerimiz. Dünyanın hiçbir ölçü birimleriyle bunlar uyuşmuyordu. Orta çağa aitti bu ölçüler. Modern ölçü birimimiz yoktu. Sosyal yapıya geldiğimizde durum biraz daha vahimdi. Örneğin kadın. Kadın neredeyse insan değildi. Neden? Eşit eğitim hakkı yoktu. Meslek edinme hakkı yoktu. Boşanma hakkı yoktu. Velayet hakkı yoktu. Kendisine miras kalan mallar üzerinde tasarruf hakkı yoktu. Seçme hakkı yoktu. Seçilme hakkı yoktu. Doğum izni yoktu. Çalışma hayatında eşitlik hakkı yoktu. Eşit işe eşit ücret hakkı yoktu. Kızlık soyadını kullanma hakkı yoktu. Eğer ki üzerinde bir mülk yoksa mülkten dolayı nüfus kağıdı veriliyordu. Eğer bir mülk yoksa nüfus kağıdı da yoktu. Bütün ülkedeki arkeolojik eserlerin hepsi yurt dışına kaçırılmıştı. Sanat çalışması neredeyse yok gibiydi. Tiyatro yoktu, müzik yoktu, resim yoktu, heykel yoktu. Spor yoktu. Kimisi Alaturka saat kullanıyordu. Güneşin battığı anı 12 kabul ediyordu. Yani akşamüstü mesela şimdi 6.30'a doğru batıyor. 12 kabul ediyordu. Kimisi zevali saat kullanıyordu. Güneşin en tepede olduğu anı 12 kabul ediyordu. Yere bir çubuk takılıyor. Gölge sağa sola gitmedi mi şimdi 12 oldu deniyordu. Kimisi güneş batarken gurubi saati esas alıyordu. Kimisi güneşin tamamen battığı ezani saati esas alıyordu. Kimisi hicri takvim kullanıyordu. Kimisi Rumi takvim kullanıyordu. Kimisinin Şubat'ı başka birinin Aralık ayına denk geliyordu. Aynı zaman diliminde yaşasalar da farklı aylarda yaşıyorlardı. Ülkenin durumu buydu. 600 sene boyunca Arapça Farsça harmanlamasına Osmanlıca denmişti. Karşılıklı sessiz sessiz harflerin olmayan bu dille, bu Arapçayla Türkçe yazılmaya çalışılıyordu. Bu topraklara kitap gelene kadar Avrupa'da 2,5 milyon farklı kitap basılmış, 5 milyar adet satılmıştı. Gazete sadece İstanbul'da ve İzmir'de vardı. O da birkaç tane basılıyordu. Erkeklerin %7'si, kadınların binde 4'ü, yani her erkekten 100 kişiden 7 kişi okuma yazma biliyordu. Bu ilkokul mezunu, ortaokul mezunu, lise mezunu falan değil ha. Okuma yazma biliyordu sadece. Kadınlarınsa her 1000 kadından 4 kişi biliyordu. Okur yazarların ezici çoğunluğu subaylar ve yabancı insanlardı. Okul yaşı gelen her 4 çocuktan 3'ü hiç okula gitmiyordu. Toplam 4894 ilkokul, sadece 72 ortaokul ve sadece 23 tane lise vardı. Ve Türkiye'nin bütün bu toplam liselerinde 230 tane kız öğrenci okuyabiliyordu sadece. Bunların 200 tanesi de Levanten çocuklarıydı. Öğretmenlerin her 3 öğretmenden bir tanesinin öğretmenlik diploması yoktu. Hani mesleği öğretmenlik değildi. Okur yazar oldu. İlkokulu bitirdiği için okullara gidip ders veriyorlardı. Koskoca memlekette Bir tane üniversite, küçük bir üniversite vardı. Birçok medrese vardı. Ama işin ilginç yanı şu, medreselerde Türkçe yasaktı. 1914 yılında Birinci Dünya Savaşı patlak verdi. Osmanlı'nın dış borcu 142 milyon sterlindi. Yenilgiyle sonuçlandı savaş ve Türkiye'ye bunun tabi toprak kaybetti. Toprak kaybettiği yerlerde başka devletler kuruldu. Onu da paylaştırdılar. 87 milyon sterlini genç cumhuriyete kalmıştı. Ödeyecekti bunu. Ve bu borcun alınmasından tam 100 yıl sonra 25 Mayıs 1954'te bitirildi. Birinci Dünya Savaşı'nda sefere çağrılan, yani savaşa çağrılan asker sayısı 2 milyon 873 bin. 13 milyon nüfustan bahsediyoruz. Ölen asker sayısı 780 bin. Keza bir o kadar da yani 700-800 binde sakat iş göremeyecek durumda insan vardı. Neredeyse 1,5-1,600 milyon kişi. Genç nüfus. Kurtuluş Savaşı'nda 37.200 ölü vardı. Bir o kadar da yaralı ve sakat vardı. Türkiye'nin fotoğrafı buydu. Yani Mustafa Kemal bardağı vurup efendiler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz dediğinde Türkiye'nin fotoğrafı buydu. Yılgın, yorgun, aç, sefil, borç içerisinde ülkede yiyecek dahi üretemeyecek, sanayisi olmayan, imalatı olmayan bir haldeydi Türkiye. Bu anlattıklarımı bir kez daha dinleyin. Acınası bir durum var. İşte bu şartlarda Mustafa Kemal 28 Ekim 1923 akşamı Çankaya'da Bakanlar Kurulu toplantısında elini bardağa vurarak dedi ki efendiler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.